Önceki bölümlerde.
Daha önce bu bölgede hiç görülmemiş güçlü fırtınalar, tsunamiler Kanada kıyılarını tehdit ediyor. Bu arada Gobi Çölü'nü fırtınalar kapladı.
Korkarım dünyanın çekirdeği magmadan değil de kara enerjondan oluşuyor.
Kıvılcımlar adına.
Bir Cybertron kalp atışı mı?
Yani aşağıda bir şey mi var gezegenimizin içinde?
Unicron. Eski bir kötü. Fosilleşmiş yağ bizim kara enerjon dediğimiz maddeyi oluşturmuş.
Seni sersem, senin değersiz yardımlarına ihtiyacım yok.
Unicron'un kıvılcım etkinliğinde bir artış tespit ettim.
Artık beni ortadan kaldırıcı olarak tanıyacaksın. Aa!
Optimus, Unicron'un yüzeye çıkışı konusunda başka işarete rastladı mı?
Unicron, tahmininizden daha güçlüyüm. Ve sen Prime'ların sonuncusu, zamanın doldu.
Bunu evet olarak algıladım. Hemen yola çıkıyoruz.
Olumsuz. Unicron yalnız güç kullanılarak yenilemez. O beni istiyor Ratchet. Bu görev sadece bana ait olmalı.
Ratchet size sözlerimi iletmedi mi? Üsse geri dönün.
Destek birlikleri senin sonunun önüne geçemeyecek Primus'un talebesi.
Optimus, Unicron hedefi sensin. Belki üsse dönmeyi sen düşünmelisin.
Bu Unicron'un yetenekleri beni dünyanın her yerinde bulur. Üssümüzün kalkanları bile yerimi uzun süre gizleyemez. Kimseyi riske atamam.
O zaman geri çekil ve biz önde kalalım. Sadece bu seferlik lütfen.
Lütfen mantığın sesini dinle. Eğer sen geri dönemezsen Optimus, bu gezegen biter.
Pekala.
Hadi gidelim.
Hayır, Unicron'un kendisi değil. Asker hallerinden biri.
Unicron'u yenemiyorsak ve ondan kaçamıyorsak şimdi ne yapmamız gerekiyor?
Tek yapabileceğimiz araçları ortaya çıktıkça onları etkisiz hale getireceğiz. Ta ki onu yakalamanın bir yolunu buluncaya kadar. Bu arada dünyaya da zarar vermememiz gerekiyor.
Sersem! Ben bu dünyanın geçmişinde ve geleceğindeyim. Ama şu andan itibaren tüm Prime'lar geçmişte kalacak.
Hayır. Ben yapmadım.
Ben de öyle.
Ratchet?
Ne oldu? Hemen söyleyin.
Ben yaptım.
Megatron.
Konların kralı da mı orada?
Unicron'la müttefik olmuştu.
O kadar emin olma. Megatron biraz önce Optimus'un egzozunu kurtardı.
Son karşılaşmamızı göz önüne alacak olursak garip bir durum. Hafızam beni yanıltmıyorsa umutsuz bir şekilde kıvılcımımı söndürmeye çalışıyordun.
Bu seçenek hala ortadan kalkmış değil.
Senden de bunu beklerdim. Ama yine de bir teklifim var. Ortak rakibimizi ortadan kaldırmada bana katılın. Unicron, kaos yapıcı.
Ha! Saçma. Unicron da Megatron gibi kötü. Eğer Megatron bir taraf tutacaksa neden bu bizimkisi olsun?
Çünkü Megatron'un gururu bu gezegende kendinden daha kötü birinin varlığını asla kaldıramaz.
Beni çok iyi tanıyorsun Optimus.
Klonlardan oluşan bir ordun var. Neden bize geldin?
Çünkü bu özel görev için benim askerlerimden fazlası lazım olacak. Bir Prime'ın gücü.
<laughs> O zaman sana ihtiyacımız yok.
Tam tersine. Optimus Unicron'u yenecek tek kişi olabilir. Ama sizi ona götürebilecek tek kişi de benim. Unicron'un yağı benim içimde akıyor. Sadece ben onun düşüncelerini duyup hamlelerini tahmin edebilirim. Optimus, eski müttefiklerimiz, Autobot, Decepticon artık önemli değil. Unicron yaşarken olamaz.
Geçmiş her zaman önemlidir.
Otobotlar ve Decepticonlar arasında bir ateşkes. Bunun ne kadar süreceğine inanmamızı istiyorsun.
Sadece iki tarafında çıkarına olduğu sürece.
Ve bu teklif edilen ortak görev sona erdiğinde...
Dünyayı ele geçireceğim. Kendi yöntemimle.
Bir Decepticon'dan dürüst sözler.
İki kötülükten küçüğüyle müttefik olmak yine de kötülükten yana olmak demektir.
Unicron'un tüm gücüne mi şahit olduğunu sanıyorsunuz siz? Bu askerler şimdilik tadımlıktı. Unicron daha tam olarak uyanmadı bile. Ama her geçen saniye kaos yapıcı gelişiyor. Dünyayı içten dışa değiştiriyor. Şu ana kadar şahit olduklarımız dünyanızın başına geleceklerin sadece bir provasıydı. O kadar.
Senin güç arayışının Cybertron'u mahvetmesi gibi mi?
Beni yanlış anlama. Bu sefer elimde hükmedecek bir gezegen var.
Kabul etsek bile Unicron ta dünyanın merkezi. Oraya nasıl gideceğiz? Araçla mı? Söyle.
Bunun sadece bir yolu var.
Kesinlikle olmaz. Uzaya ya da hareket eden bir trene yer geçidi açmak yeterince zordur. Ama akıllı bir canlının içine körlemesine atlamayı denemek ha? Ayrıca bu kadar kara enerjonla direkt temasa geçmek sizi bitirir. Sizde Megatron'daki bağışıklık yok.
Benim yol göstermeme ihtiyacınız olduğuna dair güçlü bir kanıt var.
Unicron'un tam koordinatlarını verebilir misin?
Eğer bizi gezegenin çekirdeğine naklederseniz, sizi direkt Unicron'un kıvılcımına götürebilirim. Onun karanlığının tam kaynağına yani.
Optimus, sıçramadan dağa çıksak bile Unicron'u nasıl durduracağız?
Liderlik matrisi sayesinde.
O da nedir? Saf enerjiden oluşan bir araç. Tüm Prime'ların ortak bilgeliği.
Bunu bulacak vaktimiz var mı? Optimus bu matrisi nereden bulacak peki?
Optimus'un bulmasına gerek yok. Zaten onu içinde taşıyor.
Unicron'u o kadar zaman önce yenen Prime'ların birleşik gücüydü. Seni şu anda yenmek istemesinin sebebi o.
Eğer Matris'in gücünü direkt olarak Unicron'un kıvılcımına yöneltebilirsek, uyku haline geri döner.
Durun biraz. Eğer her şey yolunda giderse Unicron aşağıda mı kalacak?
Evet, onu bir şekilde çıkartamaz mıyız?
Optimus'un onu bulmasına gerek yok. Zaten onu içinde taşıyor.
O dünyanın çekirdeğindecek. Bu o kadar kolay bir şey değil, hayır. Rafael haklı. Çekirdekle oynarsak manyetik kutuplar etkilenir. Şu anda önlemeye çalıştığımız felaketler hızlanmış olur. Ne yazık ki Unicron sizin gezegeninizin içinde. Hep öyleydi.
Bir tane daha geliyor.
Ratchet, bir yer geçidini gönder.
Yer geçidi geliyor.
Durun. Megatron tam orada dururken üstümüze giren bir geçit mi açacağız yani?
Cidden, bizi kurtarmak için kendini tehlikeye mi atacak?
<laughs> Bu hiç bana göre değil. Teklifimi düşünün. Ben onu oyalarım.
Lord Megatron'dan hala haber yok mu? Sanırım liderimiz bizi terk etti. Tam da bu dünya kaosa sürüklenirken. Bana kalırsa Megatronsuz bir geleceği düşünmemizin zamanı geldi artık.
Umutsuz durumlarda umutsuz çarelere başvurulur biliyorum ama Megatron'u buraya getirmek...
Refe yaptıklarından sonra o canavarı bu çocukların yanına nasıl sokarsınız?
Yakından izlenecek ve bizim yolculuğa çıkmamıza yetecek kadar burada kalacak. Bir saniye bile fazla değil.
Yerinizi öğrenince Kon'un hava saldırısı istememesini ne önleyecek?
Megatron'u buraya yer geçidiyle getirirsek koordinatlarımızı tam olarak tespit edemez.
Optimus, Matris tüm enerjisini bıraktığında sana ne olacak peki?
Matris'in içindeki enerji daha önce bu şekilde hiç kullanılmadı.
Ama senin bir planın var, öyle değil mi?
Otobotlar, eğer insanlık kurtarılacaksa benim devam etmekten başka çarem yok. Ama sizin var.
Ha, ben insanlığı bilmem. Ama bunu yapmaya hazırım. Miko için.
Jack için.
Megatron, sana bir geçit gönderiyoruz.
Mantığın sesini dinlemek konusunda sana güvenebileceğimi biliyordum Optimus.
Aa, haksızlık bu. Onu hiç görmedim. Neden saklanacakmışız?
Çünkü ben öyle diyorum.
Evet, demek sizin gizli yeriniz burası. Hoşmuş.
Ref!
Rafael hayır. Sen...
Aa, son karşılaşmamızdan beri iyileşmişsin ufaklık. İnsanlar dayanıklıymış.
Gel Ref. O buna değmez.
Ve sen, bir yüzü asla unutmam, insan yüzü olsa bile.
Bir numara çevirecek olursan asla unutmayacağın yüz benimki olur. Asla.
Ratchet, konuğumuzdan varış noktasının koordinatlarını al. Jack, benim için bir şey saklar mısın?
Tabii. Nedir bu?
Bu yer geçidi güç kaynağının anahtarı.
Tamam ama Ratchet'ın alması gerekmez miydi?
Belki. Ama ilk tanıştığımızdan beri bu kadar olgunlaşmam beni çok etkiledi. Bu yüzden ben dönünceye kadar bu önemli aygıtın güvende olması sorumluluğunu sen alabilirsin diyorum.
Yüzünü kara çıkarmam.
Kilitlendi ve hazır.
Önce sen.
Nasıl istersen.
Evet, Unicron burada olduğumuzu ne zaman anlar?
Komik olma. Bunu zaten biliyor.
Devam edecek.